Oo, şu da gitmiş.
He, bak bu da gitmiş. Açtım.
Oo da.
Oo, nasıl çekiyor bak, nasıl çekiyor kamışı.
Galiba.
Oo.
İyi.
Oo.
dört üç yüz. dört üç yüz geldi.
Çok dedim.
üç sekiz yüz var.
Tabii ki ben bildim.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir balık geliyor. Ağır biraz. Yine zile yetişemedik. Oradan buraya gelene kadar zilden düşürdü ipi. Zaten zilden düşürmesinden direkt anladım, koştum. Güzel bir balık. Büyük. Baba baba. Görüyor musun? Yine küspeden almış götürmüş. Küspe daha önce geldi. Evet. Yönünü de değiştirmediğine göre büyük. Geldi.
<laughs> Ares küspeye geldi.
Ares dur aha. Ares seni görünce korktu, dur. Dur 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 bak seni görünce korktu.
Ares gel.
Çık çık çık.
Oo.
Yok gelmiyor.
Ares'i gördü.
Ares'ten korktu, dur. Dur Ares. Dur bir tarafa geçeyim Ares.
Ares gel, Ares gel.
Ares gel oğlum. Ares gel.
Olmadı. Güzel bir dört kilo var.
Ares, Ares balık kaçıracak.
Evet, dur. Dur balığı kaçıracağız. <laughs> Dur lan. Dur bir çıkaralım sonra oynarsın.
Ares senden meraklı.
Balığı çıkardık arkadaşlar. İlk balığımız dört kilo var. Bunu tartacağız. Zaten belli beş gelmez. Geri bırakacağız o yüzden. Götürüp orada tartalım. Ondan sonra bence dört.
Üç buçuk.
üç sekiz yüz.
üç sekiz yüz dedi Remzi abi.
Evet.
Ben de dört dedim.
Üç altı yüz en fazla.
dördün altı gelmez.
Çok güzel ama erkek. Dişi değil, erkek.
Dişi yumurtası var bence dişi.
Aynen. Bence de erkek. Bence de erkek.
Erkek. Uzun.
Uzun aynen.
Uzun. Göreceğiz.
Ya yumurtası var.
Erkek. Aha.
Ulan Ares.
Ares takıldı.
Evet arkadaşlar, o balığı at, aldığım yere tekrar atacağım. Çok uzağa atmıyoruz.
Ares gel.
Yakında aldık zaten.
Aynen. Tam orada. Az önce de oraya attım. Yine oraya attım arkadaşlar. Bu sefer inşallah daha büyüğü gelir.
Abi bunu sen mi çekiyorsun?
Daha büyük balıkta görüşmek üzere.
He, takım.
Yok, dört üç yüz çok et dedin.
Erkan abiden üç kaç?
üç dokuz yüz elli nokta atış.
üç dokuz yüz hata geldi.
<laughs> Yok mu arttıran? <laughs>
Ama elim
dört üç yüz.
Çok dedim.
dört üç yüz geldi.
dokuz yüz, üç sekiz yüz.
üç sekiz yüz var.
döndü.
Tabii ki ben bildim.
Göreceğim.
Şey bildi.
üç sekiz yüz elli.
Hmm, Remzi abi bildi.
<laughs> Evet arkadaşlar, üç sekiz yüz elli yine ben bildim.
Ya. Benim gözüm Nova Nova. Metre Nova.
İyi yaklaşmışım yüz gram.
Evet. Yo, ben daha çok yaklaştım.
Kaç lira?
İstedim iddiasına girdim size.
Yo, seninki elli gram.
Aynen.
Yo, yüz gram. Evet.
Yine ben bildim arkadaşlar.
Evet, tabii ki.
<laughs> Bizim balığı bırakalım fazla gitmeden.
Ta ilk orada gördüm sizi yüksek.
Ben biraz böyle tombul ondan dedim ama
Yalnız bu balık dişi.
yine pullu bizi yanılttı. Bir şey olmaz, sen hani zayıflamaya çalışıyordun. He.
Hamza.
Abi en, en son dün saat beş miydi beş buçuk muydu yedim.
Çok verme abi. O biraz gevşek kalsa daha iyi yaranır ha.
O zaman çay gevşek olur abi.
Yok olmaz abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, çayı koyduk, kahvaltı yapacağız inşallah.
Vallahi ama.
Kaynarsa. <laughs> İyi mi Erkan abi?
Sana verdim çocuğa.
Efendim abi.
Böyle yeter.
Dedi.
Tamam.
Çok bile oldu.
Erkan abi de bizle bugün. Remzi abi. Bugün kalabalığız.
Evet, merhaba. Kızım Elif, oğlum Selçuk
Elif be.
Ares.
ve Ares.
<laughs>
Bütün bir aile.
Abi bırakmıyor, balık çekelim her dakika.
<laughs> Dana gibi olmuş, dana gibi.
Bizden önce oltanın başında.
Hadi ha gel güzel bir şey.
Gel.
Oo.
Hele ona bak o sert.
İpi komple bitirmiş. Onun ipi bitirmemişti zaten.
<laughs> Tamam.
Oo, şu da gitmiş.
He, bak bu da gitmiş. Erkan abi bunun da ipi bitmiş.
Aynen. Hamza.
Bunu çekelim sonra onun arkadaşlar, iki oltamız birden gitmiş.
Hamza bu da mı gitmiş? Hamza bu da gitmiş.
He, o da gitmiş.
O da gitmiş.
Ta Ana.
Giden giden arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oo.
Daha yani bir şey bir bardak çay içtik geldik.
Hamza şöyle bir yoklayasım var ya.
Oltalar gitmiş.
Güzel bir aynalı.
O ölmüş mü üstünde, ne olmuş?
<laughs>
<laughs>
Güzel bir aynalı.
Bayılmış ya.
Gel buna.
Yorulmuş. Hemen bu oltaya bakıyoruz arkadaşlar.
Bak.
Öf, bu bitmiş komple.
Bitirmiş.
Bu büyük.
Hadi inşallah.
Bu gevşek Hamza.
Aynen ağır.
Hamza bu batarya niye boş?
İp de üstten geliyor. Ama niye böyle hafifledi? Kaçmış olabilir. Yo, ağırlaştı mı? İp de üstte çıkıyor.
He var. Var var, onda da var.
Evet, ip üstte çıkıyor.
Baksana nasıl üste
Aynen aynen.
Oo, oo.
çıkıyor. O deme gelene kadar.
Dur Hamza. Heyecanlandırıyorsun bizi.
Yok küçük abi.
iki yüz elli gram.
Onu bilmiyorum da küçük ya.
Kral.
Yok.
Düzeltiyor.
Yo yo iyi. Oo.
Ne o ne o? <laughs> Şey karaya
Ya Hamza.
Oo.
çıktı.
Diğeriyle aynı hemen hemen.
Aynen kiloluk var.
Bu da kalsın. Bunu da bırakacağız. Hemen şuna bakalım.
Bir de bu gitmiş.
Bu komple gitmiş ipi. Oo.
Tamam he o.
Ama bu öne gelmiş.
Sensin. Bu tarafa dön ya, güneş burada.
Bu boş geliyor. Bu kaçmış arkadaşlar sanki.
Gerçekten. Evet boş.
Aynen. Kaçmış.
Hamza. Ondan ileri var mı?
He? Bu taşı nerede? Ben buna taş mı sarmadım yoksa? Yok he var. Bu büyük işte.
Balıklar biraz uyanık gibi Hamza.
İşte bu güzel. Öne gelmiş abi. İşte bu güzel.
Boşaltmış ipi.
Devler takozlar. Oo. Gördün mü?
Hayır.
İp nasıl havaya kalktı?
Ha, ipin havaya kalktığını gördüm de balığı görmedim daha.
Ben diyeyim
Ama bu sanki büyük gibi Hamza.
dört, siz deyin beş. Erkan abi desin.
Küspeyi gördüm, balığı göremedim.
Balığı görsen.
Aha orada. Ha.
Hani gördüm.
Ha gördüm.
Alttan geliyor Hamza.
Üç buçuk.
Aynalı mı?
Ben diye üç, sen de iki.
İki.
Buçuk.
İki buçuk.
İki iki. <laughs>
Zayıfladı ha gelene kadar.
Bir. <laughs>
He.
Yo yo iyi ya.
bir nokta yedi yüz. Evet gördünüz arkadaşlar, daha yarım saat kırk dakika olmadı. E, dört balık aldık. Üçünü peş peşe aldık şimdi. Oltalar gitmiş hepsi. E, bunu da bırakacağız. Tartmaya gerek yok. Tartı uzakta. E, şu ilerideki oltamıza da bakalım. Beşinci oltamıza. Ondan sonra bunları sırayla bırakarak oltalara atarak gideceğiz.
Hamza bura.
Bu balığı bırakalım. Yaklaşık bir iki kilo civarı. iki de vardır bence ya. bir dokuz yüz iki. Pullu.
Evet, çok güzel bir balık. Bunu da son bir gösterelim boyunu. Evet, kolumun hemen dirseğime geliyor. Bunu da bırakalım arkadaşlar. Haydi git.
<laughs>
<laughs> Fıllı da gitti arkadaşlar. Güzel bir balık yakaladık, bıraktık. İki tane de şurada balığımız var. Onları da bırakacağız. Şu oltamızı atalım, ondan sonra bir elimi yıkayayım ben. Bu balığı da bırakalım arkadaşlar. Bir tane de şurada var aynalı. Bunlar da bir, bir buçuk arası. Evet, küçük balıklar. Bunları bırakalım. Bunlar sadece bu meranın verimli olacağının işareti. Aynı anda üç olta da gitmişti. Bunu da şöyle şurada bırakalım. Haydi. Evet, bunu da bıraktık. Şimdi aynalıyı bırakalım. Güzel bir aynalı. Gördüğünüz gibi biraz çamura bulanmış. Ve bunu da orada bırakalım. Aynalıyı da bıraktık. Şimdi bu iki oltamızı da atalım arkadaşlar. Ava devam edelim. Daha güzel balıklarda görüşmek üzere.
Ya.
Evet. Bir balık geliyor arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor, bakalım.
Bayağı o tarafa götürmüş Hamza.
Evet. Oo.
Bak ben bugün beyaz spor giymişim ya.
Oo, elimi çek.
Hep burada balık çıkıyor bu çamurda.
Vallahi mı?
Daha nereye gelmiş görüyor musun?
Onun üzerinden de diyor.
Görüyorum, görüyorum.
Güzel bir geliyor.
iki yüz elli gram.
İki kilo yakın.
Bir buçuk kilo.
Bu böyle görünüyor.
Hırçın bir balık.
Aynen. Güzel bir pullu.
Burası şey herhalde.
Evet.
Standart hep.
Bu varsa büyüğü de vardır, eve gelir. Değil mi Erkan abi?
Hmm.
Şey burası bana şey hatırlattı Hamza.
Bir de dışarıdan takılmış, ağzına da takılmış.
Çamlığı.
<laughs> Solungacına takılmış.
Demek ki o kadar yoğun bir balık var burada.
Aynen.
Yani.
Çamlık geldi aklıma Hamza.
<laughs> Güzel bir pullu arkadaşlar. Gel. Şöyle güneşe doğru. Sen şöyle. Heh. Bir buçuk var aynen. Tartalım mı?
Bence gerek yok.
Tartmayak he.
İstiyorsan tartalım.
Bırak gitsin, yazık.
Aynı poşet yok. Bırakak gitsin bunu.
Var bende poşet.
Gerek yok ya, boş ver.
Bunu bırak, oltamızı atak geri.
Açtım.
O.
Ha orada.
Oo, turna sanki.
Hamza turnaya benziyor.
Bilmiyorum kaçtı. <laughs> Evet.
Kaçtı mı? He valla.
Yo yo şimdi. Tamam, öne gel.
He. Yo, sazan.
Pullu iki kilo var.
Var var, güzel. Sürpriz yaptı bize.
Gittikçe büyüyor ha balıklar Hamza.
Bu nasıl bir balık ya?
Ne bileyim bu ne böyle? <laughs> İki buçuk var.
Deli gibi. Aynen. ikiye üçe bağladık. Gördün mü Erkan abi?
Yavaş yavaş.
Erkan abi.
Büyümeye başladı.
İneğe bak. Yani hafiften böyle bir zorlasan tık diye atacak burası.
Elini bir çek kenara.
Aynen aynen. iki kilo var mı Hamza?
Eyvallah.
Var.
Var var.
Var var bence.
Ben buna bir dokuz yüz
İki yüz.
Bırak söyleyeyim sana.
elli.
bir sekiz yüz, bir dokuz yüz. Hülya.
İki kilo yüz gram ya da iki elli falan. O neydi?
Bu ne ya?
bir yedi yüz. Evet, ben bildim arkadaşlar.
Kitlesi. bir yedi yüz yirmi.
Evet.
Hülya bildi.
Ne, ne dese?
<laughs> Sana ne, ben bildim işte.
bir yedi yüz yirmi dedi.
Yok. Hiç kimse bilemediyse ben bildim demektir.
Hülya bildi. Hülya bir yedi yüz on beş dedi. beş gram yanılma payı var.
Evet. <laughs> Yok arkadaş.
Olur. Hülya bildi.
Yok. Hiç kimse bilemediği için arkadaşlar doğal olarak ben bildim. Bunu da bırakalım yine.
Torbamı atma.
<laughs>
Allah.
Elimde zıpladı.
Benden korktu herhalde atlayınca.
Elimde zıpladı gitti arkadaşlar.
Çok hırçın bir balık.
Evet, oltamızı atalım tekrar. Balık gitti. Bunu da şu şeye atmıştım. Yani boğazın girişine. Ee, yine oraya atacağım. Çok uzağa değil. Hemen yakına. Gördüğünüz gibi tam orasıydı zaten attığım yer. Yine aynı yere attım. Bakalım bu sefer aynısı mı gelecek <laughs> yoksa daha büyüğü mü? İnşallah daha büyüğü gelir. Daha büyük balıkta görüşmek üzere.
Evet. Bak götürüyor Hamza, görüyor musun?
Ee, bunda balık var ha.
Bak kamışı götürüyor bak. Kamışı nasıl götürdü?
Güzel. Güzel bir şeye benziyor abi.
Öyle mi?
Ee, bak.
Götürüyor ha.
Aynalı Erkan abi. Güzel bir aynalı.
Tam geldiğimizde vurdu.
Gel.
Evet, güzel bir aynalı aldık arkadaşlar. Bu da bir e, bir altı yüz var aynen. Bir buçuk bir buçuk kilo ve üstü. Aynalı, <laughs> aynalı olunca çok güzel.
Tabii yakışıklı.
Ee, bembeyaz.
Tam geldiğimizde yanına oltayı götürdü. Ha.
Kamışa geldi arkadaşlar. Bu boğaza atmıştık tam ortaya. Çok uzağa da atmadık. Balık yakında geliyor ama büyük yok şu an. Ama tabii ki büyük balık saati öğleden sonra inşallah bakalım. Öğleden sonra da buradayız. Bunu bırakalım arkadaşlar. Ava devam edelim. Haydi bakalım balık. Nasıl gidiyor abi? Dibe gidiyor. Ya ne güzel. Su da tertemiz.
Aynen gitti.
Suyun temizliğinden de bayağı gidişini görüyoruz arkadaşlar. Sudan ve o süzülüşü çok güzel. Güzel bir balık daha yakaladık, bıraktık arkadaşlar. Şu ana kadar en büyük balığımız üç sekiz yüzdü herhalde değil mi? Aynen.
Evet.
O da iyi. beş kilo üstü alamadık. İnşallah onu da alacağız. Daha e, önümüzde uzun saatler var. He? He.
Geldi.
Yine üç var.
Çekişi.
O yine beş altı.
İnşallah.
Şimdi.
Nasıl
Ağırlık onlar.
Az önce böyle olmuştu.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir balık geliyor. Ağır biraz. Yine zile yetişemedik. Oradan buraya gelene kadar zilden düşürdü ipi. Zaten zilden düşürmesinden direkt anladım, koştum. Güzel bir balık, büyük. Baba baba. Görüyor musun? Yine küspeden almış götürmüş. Küspe daha önce geldi. Evet. Yönünü de değiştirmediğine göre büyük. Geldi.
<laughs> Ares küspeye geldi.
Ares dur aha. Ares seni görünce korktu, dur. Dur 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 bak seni görünce korktu.
Ares gel.
Çık çık çık.
Oo.
Yok gelmiyor.
Ares'i gördü.
Ares'ten korktu, dur. Dur Ares. Dur bir tarafa geçeyim Ares.
Ares gel, Ares gel.
Ares gel oğlum. Ares gel.
Olmadı. Güzel bir dört kilo var.
Balık
Evet, dur. Dur balığı kaçıracağız. <laughs> Dur lan. Dur bir çıkaralım sonra oynarsın.
Ares senden meraklı.
Balığı çıkardık arkadaşlar. İlk balığımız dört kilo var. Bunu tartacağız. Zaten belli beş gelmez. Geri bırakacağız o yüzden. Götürüp orada tartalım. Ondan sonra bence dört.
Üç buçuk.
üç sekiz yüz.
üç sekiz yüz dedi Remzi abi.
Evet.
Ben de dört dedim.
Üç altı yüz en fazla.
dördün altı gelmez.
Çok güzel ama erkek. Dişi değil, erkek.
Dişi yumurtası var.
Aynen.
Bence dişi.
Bence de erkek. Bence de erkek.
Erkek. Uzun.
Uzun aynen.
Uzun. Göreceğiz.
Ya yumurtası var.
Aha.
Ulan arayı.
Ares takıldı.
Evet arkadaşlar, o balığı at, aldığım yere tekrar atacağım. Çok uzağa atmıyoruz.
Ares gel.
Yakında aldık zaten. Aynen. Tam orada. Az önce de oraya attım. Yine oraya attım arkadaşlar. Bu sefer inşallah daha büyüğü gelir.
Abi bunu sen mi çekiyorsun?
Daha büyük balıkta görüşmek üzere.
He, takın.
Yok, dört üç yüz çok et dedin.
Erkan abiden üç kaç?
üç dokuz yüz elli nokta atış.
üç dokuz yüz hata geldi.
<laughs> Yok mu arttıran? <laughs>
Ama
dört üç yüz.
Çok
üç
dört üç yüz
dedim.
dokuz yüz, üç sekiz yüz.
geldi. üç sekiz yüz var.
dönde.
Tabii ki ben bildim.
Göreceğim.
Şey bildi.
üç sekiz yüz elli.
Hmm, Remzi abi bildi.
<laughs> Evet arkadaşlar, üç sekiz yüz elli yine ben bildim.
Ya. Benim gözüm Nova Nova. Metre Nova.
Ama iyi yaklaşmışım yüz gram.
Evet. Yo, ben daha çok yaklaştım.
Kaç lira?
İstedim iddiasına girdim size.
Yo, seninki elli gram.
Aynen.
Yo, yüz gram evet.
Yine ben bildim arkadaşlar.
Evet, tabii ki.
<laughs> Dedim balığı bırakalım fazla incitmeden.
Ha ilk orada gördüm üç sekiz yüz.
Ben biraz böyle tombul ondan dedim ama
Yalnız bu balık dişi.
yine pullu bizi yanılttı. Bir şey olmaz, sen hani zayıflamaya çalışıyordun. He.
Abi çok verme abi.
Abi en, en son dün saat beş miydi beş buçuk muydu yedim.
O biraz gevşek kalsa daha iyi yaranır ha.
O zaman çay gevşek olur abi.
Yok olmaz abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, çayı koyduk, kahvaltı yapacağız inşallah.
Vallahi ama.
Kaynarsa. <laughs> İyi mi Erkan abi?
Sana verdim çocuğum.
Efendim abi.
Öyle yeter.
Tamam.
Çok bile oldu.
Erkan abi de bizle bugün. Remzi abi. Bugün kalabalığız.
Evet, merhaba. Kızım Elif, oğlum Selçuk ve
Elif benim de kızım.
Ares.
Ares. Bütün bir aile.
Ares.
<laughs>
Bırakmıyor, balık çekelim her dakika.
Dana gibi olmuş, dana gibi.
Bizden önce oltanın başında.
Hadi ha gel güzel bir şey.
Gel.
Oo.
Hele ona bak, o sert.
İpi komple bitirmiş. Onun ipi bitirmemişti zaten.
<laughs> Tamam.
Oo, şu da gitmiş.
He bak bu da gitmiş. Erkan abi bunun da ipi bitmiş.
Aynen. Hamza.
Onu çekelim sonra onun arkadaşlar, iki oltamız birden gitmiş.
Hamza bu da mı gitmiş? Hamza bu da gitmiş.
He o da gitmiş.
O da gitmiş.
Ta Ana.
Giden giden arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oo.
Daha yani bir şey bir bardak çay içtik geldik.
Hamza şöyle bir yoklayasım var ya.
Oltalar gitmiş. Güzel bir aynalı.
O ölmüş mü üstünde, ne olmuş?
<laughs>
<laughs>
Güzel bir aynalı.
Bayılmış ya.
Gel buna.
Yorulmuş. Hemen bu oltaya bakıyoruz arkadaşlar.
Bak.
Üf, bu bitmiş komple.
Bitirmiş.
Bu büyük.
Hadi inşallah.
Bu gevşek Hamza.
Aynen ağır.
Hamza bu batarya niye boş?
İp de üstten geliyor. Ama niye böyle hafifledi? Kaçmış olabilir. Yo, ağırlaştı mı? İp de üste çıkıyor.
He var. Var var, onda da var.
Evet, ip üste çıkıyor.
Baksana nasıl üste
Aynen aynen.
Oo, oo.
çıkıyor. O deme gelene kadar.
Dur Hamza. Heyecanlandırıyorsun bizi.
Yok küçük abi.
iki yüz elli gram.
Onu bilmiyorum da küçük ya.
Kral.
Yok.
Düzeltiyorum.
Yo yo iyi. Oo.
Ne o ne o? <laughs> Şey karaya
Ya Hamza.
Oo.
çıktı.
Diğeriyle aynı hemen hemen.
Aynen kiloluk var.
Bu da kalsın. Bunu da bırakacağız. Hemen şuna bakalım.
Bir de bu gitmiş.
Bu komple gitmiş ipi. Oo.
Tamam he o.
Ama bu öne gelmiş.
Sensin. Bu tarafa dön ya, güneş burada.
Bu boş geliyor. Bu kaçmış arkadaşlar sanki.
Gerçekten. Evet boş.
Aynen. Kaçmış.
Hamza. Ondan ileri var mı oldu?
Bu taşı nerede? Ben buna taş mı sarmadım yoksa? Yo, he var. Bu büyük işte.
Balıklar biraz uyanık gibi Hamza.
İşte bu güzel.
Öne gelmiş abi. İşte bu bize devler takozlar.
Boşaltmış ipi.
Oo. Gördün mü?
Hayır.
İp nasıl havaya kalktı?
Ha, ipin havaya kalktığını gördüm de balığı görmedim daha.
Ben diyeyim
Ama bu sanki büyük gibi Hamza.
dört, siz deyin beş. Erkan abi desin.
Küspeyi gördüm, balığı göremedim.
Balığı görsem.
Aha orada. Ha.
Hani gördüm.
Ha, gördüm.
Alttan geliyor Hamza.
Üç buçuk.
Aynalı mı?
Ben diye üç, sen de iki.
İki.
Buçuk.
İki buçuk.
İki, iki. <laughs>
Zayıfladı ha gelene kadar.
Bir.